Arkadaşlar merhaba. Mebbis'ten e-okula kurum koduyla giriş yapıyoruz. İlkokul, ortaokul kurum işlemleri diyoruz. Şube işlemlerinden şube ekleye giriyoruz. Arkadaşlar, kura işlemine başlamadan önce mutlaka kayıttaki öğrencileri kesin kayıt yapmalısınız. Ve ikinci bir işlem olarak Milli Eğitim'den mutlaka birinci sınıf şubesi açtırmalısınız. Çünkü kesin kaydı yapılan öğrenciler birinci sınıf geçici sınıflara alınır. Kura işlemi gerçekleştikten sonra bu geçici sınıf kendiliğinden kaybolur. Birinci sınıf şube işlemi açtırıp kesin kaydı yaptıktan sonra kura işlemine devam ediyoruz. Kesin kayıt yaptıktan sonra şube işlemlerinden şube ekleye giriyoruz. İkinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıfta sizin adınız yazıyorsa kura işlemi başlamaz. Mutlaka ya başka öğretmen yazmalı ya da boş bırakmalıyız. Bir de dördüncü sınıf klasörün üzerine tıklıyoruz. Sınıf öğretmeni yazan kısımda isterseniz boş bırakın, isterseniz kuraya katılmasını istemediğiniz bir öğretmeni işaretleyin. Aynı şekilde üçüncü sınıf klasörüne tıklayarak sınıf öğretmeninin boş bırakıyorum. Dediğim gibi, birinci sınıfa vermek istemediğiniz başka öğretmen varsa şimdilik onu seçebilirsiniz. İkinci sınıf klasöründe yine benim ismim var ama onu değiştiremiyoruz. Çünkü geçen sene kura işlemi olduğu için güncelleme kabul etmiyor. Bu böyle dursun. Sol menüden kayıt işlemleri diyoruz. Sınıf şube öğretmen havuz belirleme işlemi diyoruz. Sizin öğrenci sayılarınızda bir hata varsa kura işlemini yine yapmayınız. Fiziki ortamdan dolayı ortalamanın altında öğrenci alacak sınıf var mı? Hayır diyoruz ve kaydet diyoruz. Şube bilgilerinde birinci sınıf şube tipini daha sonra güncelleyeceğiz. İkinci sınıf için şube tipi sabahçı, öğlenci, normal hangisi ise onu seçiniz ve kaydet deyiniz. Birinci sınıf için öğretmen listesinde sizin adınız sadece ikinci sınıflarda gözükecektir. Üçüncü ve dördüncü sınıf olmamalıdır. Ben de okul öncesi öğretmenimiz var kura işleminde. Kura çekilirken zaten ona çıkmayacağı için adının olması önemli değil. Kaydet diyoruz. Kayıt işlem menüsünden öğrenci ve öğretmen şube belirleme işlemlerine giriyoruz.
Öğrenci şubeleri ve sınıf öğretmenlerini belirle diyoruz. Öğrenciler ve şubeleri geldi. Tekrar şube işlemlerinden şu ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi adını birinci sınıfta yine gözükmeyecektir. Kayıt işlemleri öğretmen havuzu belirleme sekmesinde birinci sınıf şube tipini seçiyoruz. Ve kaydet diyoruz. Şimdi öncelikle şu 3. sınıf ve 4. sınıf öğretmenlerini tekrar seçelim. Ardından kayıt işlemlerinden şube açma kapatma öğretmen işlemlerine giriyoruz. Sınıfı 1. sınıf seçiyoruz. Gördüğünüz gibi hala 1. sınıf öğretmeni yok. Siyah kutudaki ilkokul öğretmen şube belirleme işlemlerine tıklıyoruz. Kutucuğu işaretleyip devam et diyoruz. Şimdi ekranı aşağı kaydırıyoruz. Demin aşağı kaymıyordu. Kaydırdıktan sonra kendi adımız burada çıkacaktır. Kutucuğu işaretleyip onaylıyoruz. Şimdi şube işlemleri şube ekle gördüğünüz gibi birinci sınıf, sınıf öğretmeni kısmında isminiz olacaktır. Sınıf başkanlarını seçtikten sonra kaydet diyebilirsiniz.